Ve zorlu mücadelenin sonundayız. Günün kapanış karşılaşmasından Cemil Baba Baklavaları takımı üç sıfır galibiyetle ayrıldı. İkinci kez karşı karşıya geldi İzmir takımıyla. İkinci galibiyetini aldı. Umut'la beraberiz. Umut, e, neler düşünüyorsun? E, senin için nasıl maç oldu?
Zor bir maçtı. Yani ilk maç iki bir bitmişti zaten. Benim oynamadığım maç. Yani zor geçeceği belliydi. Zor da geçti. Ama kazanmasını bildik yani. Bu üçüncü maçım. Her şey güzel Cemil Baba'da. Yani Cemil Baba isminin layıkını göstermeye çalışıyoruz. İnşallah daha iyi olacak. Önümüzdeki maçlarda alıp playoff'a çıkacağız.
Teşekkür ediyorum. Tebrikler tekrardan. Evet, Sercan'ı bekliyor. Sercan, sen neler söylemek istersin? üç sıfır e, net bir galibiyet oldu.
Vallahi bugüne kadar oynadığımız en tempolu maçtı. Gerçekten rakip çok iyiydi. Ama gol yemiyoruz. Bizim bir özelliğimiz var. Sahaya çıkan herkes yüzde yüzüyle mücadele ediyor. Belki istediğimiz gibi organize olamıyoruz ama savunmayı iyi yapıyoruz. Bir şekilde de Umut kardeşim sağ olsun bugün gol atmayı başarıyoruz. Vallahi bizim için önemli olan kazanmaktı. Rakibe tekrar çok teşekkür ediyorum. Gerçekten çok güzel mücadele oldu. İnşallah onlar da sezon sonuna kadar istedikleri yere gelirler. Bizim de hedefimiz belli. İnşallah bir daha karşılaşırız.
Sercan, şunu sormak istiyorum. E, ligin e, kalburüstü takımları var e, yıllardır e, sizler gibi. Sofra Ketçap olsun, Yıldız Gücü, Volkan Petür. Bunlarla ne zaman maç yapacaksınız acaba? Herkes bu sorunun cevabını merakla bekliyor.
Vallahi biz ne zaman hani yapacağız diye bir şey yok. Takım, onlar ne zaman isterse.
Zamanı mı, zamanı geldi mi en azından onu sorayım. Yeni yapılanan bir ekipsiniz.
Vallahi şu an hazır değiliz. Hala eksiklerimiz var. Sakatlarımız var. üç dört tane oyuncu. Hiçbir maça tam kadroyla çıkamadık. Eğer bu eksikler aramıza dönerse bizim için yani Sofra Ketçap olsun, Akbal Yıldız olsun, takımların isminin önemi yok. Biz zaten top oynamaya geliyoruz buraya. Kazanmak, kaybetmek o kadar da çok önemli değil. Birlik içindeyiz. Hepimizin birbirine sevgi, saygısı var. Sahaya çıktığımızda da birbirimizin eksiklerini kapatıyoruz. Onun için rakiplerin ismi o kadar önemli değil. Onlar da bizim kardeşimiz. Devamlı oynuyoruz zaten, hafta içi de olsun. Kendi sahamızda da oynuyoruz. Dostluk maçları yapıyoruz. Alıştırmalar. O yüzden yani belli bir zamanı yok ama ne zaman hazır olursak o zaman oynayacağız.
Teşekkürler Cemil Baba'ya. Tebrik ediyorum galibiyetten ötürü. Bundan sonraki maçlarınıza başarılar. İyi akşamlar.
Sağ ol Buğra'cığım, teşekkürler.
Görüşmek üzere.